Merhaba arkadaşlar, ben tubittoo.
Ben elçin.
Biz bugün Elçincimle beraber ne yapacağız? Paperduck evi yapacağız. Hem de bu görmüş olduğunuz, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Dev kartona yapacağız arkadaşlar. Dev bir ev olacak.
Ben buraya yapacağım.
Papırdağa göre olacak. Elçin, hatırlıyor musun biz bu papırdağı nasıl yaptık?
İçine pamuk koyduk.
Evet ve biz bunu bulaşık bezinden yaptık arkadaşlar. Evet, bu da bulaşık bezi, bu da bulaşık bezi, bu da bulaşık bezi.
Anne.
Tamamıyla bulaşık bezi kullanarak çizdim, kestim, diktim.
Anne ver bir bana.
İçine de pamuk doldurduk ve bu ortaya çıktı.
Anne.
Siz de yapabilirsiniz.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. Otur ama seni arkadaşlar görmüyor. Söyle bakayım. Konuşturuyor musun onu? Merhaba arkadaşlar, ben Paperduck.
İçine pamukla kapladık.
Evet, şimdi arkadaşlar malzemelerimizi de burada gösterelim hemen. Elçin, ben çizeceğim, sen boyayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Evet, buradaki malzemelerimizi kullanarak
Ben ona küçük buzdolabı yapacağım.
tamam yaparız. Başlayalım o zaman arkadaşlar. Şimdi siz de yakından görün istiyorum. O yüzden kamerayı ben böyle birazcık kaldıracağım yukarıdan. Çizimimi nasıl çizdiğimi görebilirsiniz. Hadi o zaman başlayalım mı? Çak.
Bak.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz ve papırdağımın boyuna göre bir tane ne yapacağım hemen. Ne yapayım? Önce yatakla başlayalım, olur mu? Yatak yapalım.
Anne.
Cetvelimi kaybettiğim için bunu kullanacağım. Büyük cetveli bulamıyorum. Şu küçükle de diğer eşyaları yaparken bana yardımcı olur.
Anne.
Efendim anneciğim?
Bunu açabilir misin? Buna boyayacağım.
Tabii Elçin de ben burayı yapana kadar onları boyayacak. Değil mi Elçin?
Hı?
Evet. Aferin benim kızıma. O zaman ben şöyle başlıyorum.
Anne bak, gözden kalp pankeki.
Pankek değil mi? Kalpli pankek yapmışlar.
Evet.
Evet tamam, boyutumuzu aldık. Tam da buna göreymiş. Yani biraz daha şey yapabiliriz böyle. Evet. Başlıyorum arkadaşlar. Hop şöyle yapalım. Ve boyuna uygun olsun yatağımız, değil mi?
Hı hı.
Papırdak sığsın yani. Biraz da geniş geniş <laughs> olsun. Evet, burada olacak.
Biraz sıcak olsun istiyorsan.
Bu şekilde. Hoppa, evet. Gel bakalım. Sen de böyle kıvır.
Anne bak.
Efendim. Aa, çok güzel oldu Elçin.
O küçük varlığa bak, taşımadım.
Olsun, bir şey olmaz.
Bak, o küçük varlık taşımadım.
Evet. Papırdağı seviyor musun Elçin?
Evet, çok seviyorum.
Ben çok seviyorum.
Ben onun adına ne koydum biliyor musun?
Böyle bir tane de buraya başlık çizelim ya Elçin.
Anne, onun konuşma şekli.
Papırdak öyle mi konuşuyor sence?
Evet. <laughs>
Güzel konuşuyormuş ama ben anlamadım nasıl konuştuğunu. Şöyle yapalım mı bir de? Buraya böyle desen çizelim. Evet, bence güzel gidiyoruz. Ne dersin? Bir tane de buraya yastık yapayım. Böyle kocaman bir yastık olsun. Ama önce etrafını çizelim değil mi yatağın ya? Dur, ayaklarını falan çizelim böyle. Biraz boyut kazandıralım yatağımıza.
Anne ben böyle
Ay, elin incindi sandım Elçin.
sesine. Anne bak. Anne bak.
Korktum. Ay, çok ciddi ses çıktı, evet. Hemen böyle bir tane de yastık yapalım. Papırdağı kafası kocaman. Büyük bir yastık yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle.
Anne kırmızı var mı? Bunu. Heh, kırmızı buldum.
Hop, tombiş bir yatak olsun.
Anne kalpler kırmızı olur değil mi?
Kalpler mi? Kırmızı olacak diye bir şey yok.
Hı hı.
İstediğin gibi.
Ben kırmızı yapacağım ya.
İstediğin gibi yapabilirsin.
Kalpler çünkü kırmızı olur.
Kalpler kırmızı olur arkadaşlar. O zaman kırmızı yap.
Evet. Yatağımız hazır. Bakalım papırdağı oluyor mu?
Ya taşımadan.
Ay çok güzel oldu. Elçin bakar mısın? Tam papırdağa göre oldu.
Evet. Anne bak taşımadan boyuyorum Mustafa.
Evet. Aferin sana. Tabii ki taşırmayacaksın. O zaman bir de komodin çizelim mi?
Olur.
Komodin de çizelim değil mi? Yatağın yanında mutlaka komodin olsun.
Ben ona ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Ona küçük dolap yapacağım.
Küçük mü dolap yapacaksın? Tamam.
Evet.
Sen de ona küçük dolap yap. Ben de buraya bir komodin yapayım böyle.
Anne bak.
Efendim bebeğim.
Bak. Bak. Diğer bu önüne kırmızı yapacağım. Diğer önüne de hangi renk yapacağımı biliyorum.
Hangi renk yapacaksın?
Poppy. Bak Poppy. Bak anne. Poppy.
Evet, çok güzel bir renkmiş Elçin. Ben bayıldım. Buraya komodinimizi çizelim.
Abi kaç lira verdi buna?
Ki hangi abi?
Abi. Ben kırtasiyeye gittim ya.
Ben de ne kadar verdim?
Hı hı.
Ne yapacaksın?
Hiçbir şey.
Neden sordun o zaman? Niye merak ettin ki?
İşte kaç lira? Kaç liraymış?
Kaç lira olduğunu sen neden merak ettin Elçin ya?
İşte merak oluyorum, merak oluyorum.
Niye? Merak uyandırıyorsun. Bir şey söyleyeyim mi? Toplu aldığım için hatırlamıyorum Elçin.
Anne bak.
Efendim?
Bak diğer tarafı kırmızı, diğer tarafı da poppy.
Ay çok güzel. Purple mı demek istiyorsun acaba?
Evet, bak.
<laughs> Purple.
Ben purple'lıyorum.
Poppy mi diyorsun purple'a? Bence yaratıcı Elçin, biliyor musun?
Evet.
Evet, bir de boy kullanalım buraya böyle.
Bir de pembeye boyayacağım.
Evet, komodinimizin bir tanesi hazır. Bir tane de buraya çizelim mi komodin?
Evet. Bak şuraya.
Tamam. Oraya olmaz. Buraya çizeceğiz.
Anne bununla bu aynı mı? Anne bununla bu aynı mı?
Anne. Aynı olabilir bence.
Aynı değil bence, pembe bu. Bu bence pembe.
Pembe mi sence? Tamam, sen nasıl istiyorsan anneciğim.
Evet, pembe.
Sen nasıl istiyorsan bebeğim.
Ben bir de bu tarafını da renkli yapacağım.
Neden renkli yapacaksın?
İşte renkli çok seviyorum. Tarafını pembe yapacağım böyle.
En çok hangi rengi seviyorsun peki Elçin?
Kırmızı. Bir de turuncu yanına da.
Neden?
İşte çünkü Galatasaray.
Vay, aslansın, kralsın.
Ben Galatasaray. Anne.
Efendim? <laughs> Ha?
Fenerbahçeler kuş. Galatasaray. Fenerbahçe.
Fenerbahçeler kuş, Galatasaray ne?
Aslan.
Evet. Evet, biz ablamızı sinir etmek için böyle söylüyoruz arkadaşlar.
Anne bak. Anne bak.
Ablamıza sinir oluyor. Aslanlar öyle yapıyor değil mi?
Evet. Ay, iyice rengi değişmeye başladı bunun pembenin.
Evet, bu komodinimiz de hazır gibi. Değil mi Elçin?
Hı hı.
Hop, çizgiler düzgün olsun diye böyle arkadaşlar cetvel kullanıyorum ama kullanmaya da biliriz Elçin, değil mi?
Oh. Evet.
İstemeyen kullanmasın yani. Bir şey olmaz bence.
Evet.
Böyle yatağın altında halı olsun mu?
Olur.
Olsun değil mi ya? Ben yatağımın altında halı isterdim ya. Böyle kalktığımda ayağım halıya değsin isterim arkadaşlar.
Zaten halı da beyaz.
Ha?
Sen aşağıda o zaten beyaz.
Benim halım beyaz değil mi?
Evet.
Çünkü ben beyaz halı seviyorum.
Onun halısı da beyaz.
Hangi halı? Oyun halısı mı?
Evet.
Evet. Demek ki biz beyaz halı seviyoruz Elçin.
Bundan da kullanalım anne.
Bu kaç santim olmuş?
Ha tabii bundan da kullanalım.
6 santim. Tamam, onu oradan al anneciğim. Şu an ben orayı çizmeye başlayacağım. Orayı boşaltalım biraz, olur mu? Onu al, bunun içine koyabilirsin. Sepete koyabilirsin.
Ha, buraya koyalım.
Neden?
Bak koltuğun buraya.
Tamam, koy hadi.
Koltuğun
Sen nasıl istersen.
üstüne koydum.
Tamam. Şunu da şuradan devam edelim. Hemen yatağımızın altına halı çizdik.
Burasını buna boyayacağım.
Tamam, boya bakalım. Evet, burası hazır. Şimdi dolabımızı mı çizelim Elçin?
Evet.
O zaman sen buraya kay. Gel bakalım. Ama bunu boyarken altına kitap koyalım. Neden biliyor musun? Bak boyası buraya geçmiş. Boyasını geçmesin. Sen gel bak, bunun altı üstünde boya. Hadi gel. Yer değişelim seninle.
Tamam.
Geç bakalım. Bunları buraya koyalım mı?
Anne. Evet.
Şöyle, evet. Heh, tamam. Bunu da şimdilik kaldıralım. Şimdi ben arkadaşlar dolap çizeceğim, tamam mı? Önce şöyle dolabımıza bir boyut verelim.
Boyayalım. Annem.
Efendim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyleyebilirsin.
Köydeki Hüseyin abim araba sürmeyi öğrenmiş.
Gerçekten.
Evet.
Sen de öğrenmek ister misin?
Evet. Yankı bile sürmeyi öğrenmiş.
Ay Yankı bu daha çok küçük değil mi?
Evet.
Yankı'yı tanıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Dolabımızı çizelim. Popper'da kıyafetler de çizelim mi sonra Elçin?
Olur.
Kıyafetleri de olsun değil mi? Evet, Popper'da bir sürü kıyafet de çizeceğiz arkadaşlar sonra.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Bak. Anne bak.
Bakayım. Ay Elçin harika boyuyorsun ya. Şahanesin bebeğim. Elçin çok güzel boyama yapıyor değil mi arkadaşlar?
Evet anne bak, buraları renkli yapacağım.
Nereleri?
Buraları.
Tamam yap. Evet, şimdi şuradan dolabımızı tamamlayalım.
Anne küçük kalp yapmıştın ya sen. Yatak yapmıştın ya. O küçük kalp yapmıştın.
Evet.
O küçük kalbi buna boyamıştım. Taşımadan yapmıştım bununla.
Gerçekten mi?
Bak bununla.
Evet, harika. Şöyle dolabımız iki kapaklı olsun. Papırdak bayağı büyük ya.
Anne.
Evet, gördüm bebeğim, harika. İki kapaklı dolap yapacağım Elçin.
Allah.
Olur mu?
Oh.
<gasps> Elçin halımızı deldin.
Neyse böyle boyarız.
Üzüldüm ama.
Neyse böyle boyarız.
Ama yapma öyle, iyice çöker.
Neyse bir şey olmaz.
Evet, buraya bir çekmece yapalım.
Neyse bir şey olmaz değil mi anne?
Bence olabilir yani. Bir şey olmaz yine demeyelim biz çok fazla.
Bence bu halıyı hangi renk boyayalım biliyor musun?
Hangi renge boyayalım?
Bak Poppy.
Tamam, ona boyayalım. Sen nasıl istersen. Ama sarı temalı olsun daha çok. Çünkü böyle papırdak sarı ya. He? Olur mu?
Olur, olur.
Mantıklı değil mi?
Hı hı.
Anne.
Anne.
Bak burada Galatasaray forması alalım mı?
<laughs> Papırdağı Galatasaraylı mı yapalım?
Evet.
Tamam. Bence çok mantıklı.
Forma alalım ona. Küçük forma.
Tamam, forma da alırız.
Büyüyünce buraya, ben buraya küçük halı çiz. Ben buraya küçük halı çizeyim böyle.
Dur buraya bir sehpa ve koltuk çizeyim.
Ha, ben buraya.
Böyle dinlensin, tamam mı? Hadi bakalım. Bekle. Ya ben şimdi böyle bir tane puf yapayım. Papırdağı rahat rahat otursun, olur mu Elçin?
Olur.
Papırdağımız nerede? Gel buraya papırdağım.
Anne.
<laughs> Babasına göre bir puf.
Anne. Herkes kafasına göre yapsın.
Herkes kafasına göre yapsın bence. <laughs> Mantıklı bir hareket olur Elçin. Şimdi buna böyle ayaklar yapalım, tamam mı? Şöyle bunun altına böyle bir yuvarlak yapalım ki bu bunu tutsun.
Anne, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyleyebilirsin bebeğim. Ne oldu?
Aslında ana ayak tutmaca yapalım mı?
Tamam, yapalım.
Ayak kayıyor.
Evet. Şimdi buna böyle bir boyut kazandırmam lazım arkadaşlar.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne baksana. Bundan var, bundan var, bundan var, bundan var, bundan var.
Evet, cupcake'lerin hepsi çok tatlı. Şimdi hangisini boyayacaksın Elçin? Karar verdin mi?
Anne, anne ya.
Ay, ayağım acıdı.
Biz de yapalım mı bunlardan?
Neylerden?
Bunlar, bu. Bunlardan yapalım mı yemekte?
Tamam, yapalım anneciğim.
Çok güzel.
Pufu nasıl oldu Elçin papırdağı?
İyi.
Beğendin mi?
Hı hı.
Böyle hangi renge boyamak istiyorsun?
Çizgili yaptım bunu.
Düşersin mi?
Çizgili.
Çizgili mi yaptın? Çok güzel oldu.
Çizgili pankek.
Heh, şimdi buraya bir sehpa yapalım mı? Orta sehpası.
Olur.
Olur mu? Yoksa bir puf mu yapalım?
Olur. Puf.
Puf yapalım değil mi? Bence de. Dur hemen şöyle. Düzgün bir şey oldu. Çizim oldu. Puf yapacağız. Yok puf. Sehpa olsun bu ya. Elçin. Olur mu?
Tamam, tamam.
Tamam.
Camdan da alıyormuş.
He?
Cam.
Hı hı.
Kalpten camdan.
Tamam, şöyle yapalım. Biraz olmadı gibi ama olsun. İdare edelim artık değil mi ya?
Evet.
Bir şey olmaz. Şöyle. Buna da bir boyut kazandıralım. Evet. Heh. Güzel oldu sanki Elçin.
Anne bunun ablamla benim odama asalım mı?
Olur, atarız. Şimdi ne yapacağız? Dur bakalım şuraya şöyle. Hemen bir masa çizeyim ben. Çalışma masası olsun bu. Değil mi?
Evet.
Papırdak belki çalışır.
Anne.
Sence çalışıyor mudur Elçin?
Anne, sana bir şey söyleyeyim mi? Oradan anneannemlere geçmiştik.
Söyleyebilirsin.
Sonra babamı dükkanından oradan korkutmuştuk.
Kime?
Babam işini yapıyordu. Biz de onu korkutmuştuk.
Evet, hatırladım Elçin.
Sonra ablamı aldıktan sonra çekelim mi?
Video mu çekelim?
Evet.
Korkutma videosu mu istiyorsun Elçin?
Evet.
Arkadaşlar korkutma videosu çekelim mi?
Babam.
Kışkırtma videosu.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Anne, babama dükkanda kışkırtma yapalım mı?
<laughs> Olabilir. Yapabiliriz Elçin.
O iş yapsın dükkan.
Tamam, bunu sonra konuşalım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi buraya bir de ayna mı yapalım? Bir de ayna da olsun ya. Madem yapıyoruz değil mi? Duvara bir tane de böyle ayna yapalım. Ya da böyle raf yapalım. Artık kendi nasıl kullanmak isterse. He?
Papırdakçım sana bırakıyoruz. Nasıl kullanmak istersen hayatım. <laughs>
Ha bak bu mantar şekli.
Evet. Evet, şimdi bir tane halı çizelim olur mu? Ama papırdağa benzesin bu halı.
Olur.
Ne dersin?
Anne bu halıyı şimdi boyayalım mı?
Dur ben şimdi bu papırdağa benzeyen bir halı çizmek istiyorum ama çizebilecek miyim? Emin değilim. Çiziyorum.
Emin ol.
Emin değilim. Emin değilim. Çiziyorum. Çizeyim. Çizdim valla.
Elif Sinem'in.
Papırdağın yanakları var ya, buraya yanak da çizelim mi? Evet. Papırdağın yanaklarına benzer bir halı. Papırdak halısı oldu Elçin.
Evet.
Değil mi?
Buraya diğer ayağını koyar, buraya da diğer ayağını koyar.
Evet bak bunun gibi. Böyle gözlerini ve dudaklarını da mı çizsek acaba?
Olur.
Olur mu? Hadi çizelim.
Bunu da yapalım mı?
Papırdağı mı?
Bence
Papırdağın burnu yok. <laughs> Var mı?
var. Bak turuncu.
Tamam tamam hadi yapacağız. Hadi yapalım. Evet ağzını da yaptık. Güzel oldu. Bir de gözlerini yapalım şuraya şöyle.
Anne bak. Anne bak.
Annem.
Bak.
Evet çok güzel boyuyorsun. Ne için? Aferin sana.
Artık taşırmadan boyuyorum. Köyde taşırarak boyuyorum.
Evet.
Bizim evde taşırmadan boyuyorum.
Aferin kızıma. Artık çizimimiz hazır. Boyamaya geçebiliriz. Hadi bunları toplayalım ve boyayalım.
Evet.
Hadi bunu da kaldıralım.
Anne.
Bunu da sonra boyayalım. Şimdi senin bana bunlarla boyamayacağız.
Bunlara boyayalım mı?
Başka şeylerle boyayacağız. Daha kolay, boyaması kolay olan bir şeyle boyayacağız.
Bununla boyayacağım.
Hayır bunlar da zor. Sadece neyle boyayacağız biliyor musun?
Evet, al bunu da.
Onu da ver. Sadece bu mum boyayla boyayacağız.
Ne bu? Ablamın da şimdi sana hediye etti.
Bana mı hediye etti?
Evet. Anne.
Elçin şimdi sen papırdağı boyamanı istiyorum. Gel buraya.
Anne turuncuyla gara satar.
Dur gel. Hayır şimdi onu öyle yapmayacağız. Gel bakalım. Evet. Şimdi papırdağı yanakları pembe.
Pembe alacağım.
Yanaklarını pembeyle boya. Bak. Gagasını turuncuyla, papırdağı da sarıyla. Tamam mı? Bu görevi sana veriyorum.
Tamam.
Yapabilecek misin?
Yaparım.
Hadi bakalım. Ben de o zaman papırdağın yatağını boyayayım. Neyle boyayayım? Dur bir saniye. Karar veremiyorum. Şöyle yapacağım ya. Vazgeçtim. Bu şeylerini kahverengiyle boyayacağım. Dolaplarını.
Hı.
Önce dolaplarıyla başlıyorum. Tamam mı? Bak. Nasıl?
Güzel.
Biraz daha bastırmam gerekiyor herhalde. Elçin, sen neyle boyuyorsun? Yanaklarını mı boyuyorsun şu an?
Evet.
Evet, Elçin yanaklarını boyuyor. Ben komodini boyuyorum.
Anne bu karton çok zorla boyuyormuş.
Zor mu boyanıyormuş? Ama zevkli böyle ses çıkıyor ya.
Evet.
Kıtır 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 kıtır.
Evet. Mısır gibi çıt çıt.
Evet.
O sarı mısır gibi çıt çıt. O beyaz gibi de çıt çıt.
Evet. Evet arkadaşlar. Gerçekten de Elçin'in dediği gibi kartonu boyamak zor oluyor.
Anne. Anne, babama yine kışkırtma yapalım mı?
Yapalım anneciğim. Yapalım. Elçin kışkırtma videolarına bayılıyor arkadaşlar. Biz de bir kez çektik.
Ne kışkırtması biliyor musun?
Ne yapalım? Ama buradan dinlerse öğrenmiş olur. Sessiz mi konuşalım? Duymasın mı?
Evet.
Tamam söyle. Ne yapalım?
İnşallah konuşabiliriz.
<laughs> Mantıklı. Sen burayı boyayacağın zaman vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Ben şimdi yatağı boyayayım çünkü. Olur mu?
Ama bu çok uzun için sen boyayamazsın.
Boyarım ben. Hemen boyarım.
Hemen boyayamazsın.
Görürsün.
Sence? <laughs> Der mi öyle?
Evet.
Elçin, bu halının püskülleri olsun ya. Bak püskül yapıyorum böyle. Elçin ama düzgün boya. Yavaş boya.
Ben hızlı boyuyorum.
Ama öyle olmaz.
Çok güzel oldu.
Taşırıyorsun ama taşırmadan boyaman lazım.
Yine de bir şey olmaz.
Bak bu halıya püskül yaptım, gördün mü?
Ben de halılarım şey var.
Püskülü mü var?
Bak. Bak anne.
Evet.
Bak anne. Bu da sıklı.
Evet, aynı bizim halımız gibi püsküllü olsun dedim. İyi demiş miyim?
Evet.
Halıyı da yeşil boyayalım mı?
Alır.
Çünkü pembeyle yeşil uyumlu olur arkadaşlar. Birbirini tamamlar. Değil mi Elçin?
Evet.
Hadi boyayalım. Elçin böyle biraz kalk. Otur boya.
Anne.
Yürü.
Anne.
Arkadaşlar da görsün nasıl boyadığını. Anneciğim. Bakalım. Nasıl oluyor sence yeşille Elçin?
Çok güzel.
Emin misin?
Evet.
Doğru mu söylüyorsun? Beni mi kandırıyorsun?
Anne.
Helal.
Bu beyaz ya.
Ha?
Beyaza koy. Anne.
Evet.
Bu beyaz ya. Bunu da beyaza boyasaydı.
Beyaza boyayamam, görünmez o zaman. Renkli olsun ki görünsün. Evet. Ben Elçin şöyle geçeyim mi?
Niye? Ben sen görürüm.
Tamam geçmeyeyim. Tamam buradan böyle.
Aa bak.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Ayna boyayacağım. Aynayı şununla boyamam lazım ama.
Anne bak.
Aa çok güzel. Çok güzel boyuyorsun. Dur Elçin.
Ben bunu da boyayacağım. Ama
Beyaz da boyanınca görünüyormuş. Elçin doğru söylüyorsun. Bak boyadım görülüyor böyle.
evet.
Evet. Beyaz mı olsun masası? Hadi beyaz olsun.
Anne bak.
Madem boyadık.
Turuncuya boyuyorum masayı.
Turuncuya mı?
Evet.
<laughs> Tamam boya. Nasıl istiyorsan.
Herkes kafasına göre boyasın.
Herkes kafasına göre boyasın mı?
Evet.
Öyle şey olur mu?
Evet oluyor.
Oluyor. Tamam. Hadi boyasın bakalım. Ya Elçin. Şuraya bir obje mi yapsak?
Tamam.
Ben bir tane buraya şey yapayım ya. Ne yapayım? Lamba mı yapsak? Yok, lamba yapmayalım.
Olur. Aa bak.
Evet çok güzel oldu anneciğim. Dur neyse orayı sonra düşüneceğim. Şimdi buraya gelelim. Bunu dolabı hangi renk boyayalım? Mor boyasak mı? Turuncu mu boyayalım? <laughs> Tamam hadi turuncu boyayalım. Elçin öyle istedi. Hadi sen buraya kay biraz. Ben orada turuncu boyayayım. Şuraya kayman lazım. Bu tarafa. Heh.
Ama sarıyı boyayamam.
Boyarsın.
Biraz yanına veriyorum.
Tamam. Heh, tamam. Geldim. Boyuyorum.
Boya.
Elçin boyuyorum. Evet boyuyorum arkadaşlar.
Boyayalım.
Tam dolabını da turuncu boyadık.
Turuncuyu bana verir misin?
Veririm. Al bakalım.
Neyse ben buraya boy.
Elçin orayı boyama, ben oraya bir şeyler çizecektim ama.
Ben buraya çizsem.
Nereye?
Buraya çiz.
Ama öyle olmaz. Bir çık oradan, tamam ben orayı tamamlayayım.
Ben boyayayım burayı bir.
Çık. Dur bir çık anneciğim. Tamam ben tamamlıyorum. Oradan çık. Buraya gel. Çık anneciğim, ben oraya bir şeyler çizmek istiyorum. Ne çizeyim biliyor musun?
Ne?
Böyle kitaplar çizeyim. Bak. Böyle. Kitap, burası kitaplık olsun, tamam mı?
Ben buraları da boyayalım anne.
Nereye?
Buraya.
Tamam boyayabilirsin anneciğim. Dur. Evet sen şimdi onları bir boya bebeğim. Bunlarla mı boyayacaksın? Bunları. Hadi tamam kendin bilirsin. Şöyle ben şuraya kitaplarımı çizeyim. Kitaplık olsun burası yahu. Paperduck okumayı seviyor mudur acaba? Sence seviyor mudur Elçin?
Olur.
Bilemedim. Buraya da bir tane bardak çizeyim mi?
Olur. Anne bak.
Olur mu? Ne? <laughs> Sanki diğerleri daha güzel boyuyor gibi Elçin. O kağıdı. Bardağımızın kulpunu da çizelim böyle. Hı, oldu.
Ben yapıyorlar. Anne yeşil verir misin bana?
Evet. Tamam vereceğim. Önce videomuzu bir böyle arkadaşlara gösterelim. Sonra devam edelim, olur mu?
Anne.
Elçin bitirdik değil mi?
Anne.
Aferin bize. Çak.
Anne. Ben burada küçük dolap yapmak istiyorum.
Aa burayı <laughs> boyamayı unutmuşuz hiç.
Ben boyayacağım.
<laughs> Neyse orayı da boyayalım şimdi. Evet arkadaşlar size şimdi Papırdak'ın. Gel bakalım Papırdak. Arkadaşlar odamı gezer misiniz?
<laughs>
Hadi bakalım. Şimdi evet yatağımıza yatır. Böyle bir yatak yaptık Papırdak'a. Koyalım. Komodini var iki tarafında.
Yüzünü yıkayalım. Yüzünü yıkayalım.
Böyle bir halı yaptık. Püsküllerini bile yaptık halının. Böyle bir papırdak halısı yaptık. Elçin boyadı değil mi Elçin?
Yüzünü
Aferin sana, çok güzel boyadım. Böyle bir pufumuz var. Yine burada da bir pufumuz var ama biraz Elçin taşırmış arkadaşlar. Aramızda kalsın. Evet burada da dolabımız var. Burada da çalışma masamız var. Elçin ben bayıldım. Harika oldu değil mi? Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.